Merhabalar, bugün Beylerbeyi'ndeyiz. Kahvaltı için geldik. Beylerbeyi bugün biraz gezeceğiz. Hep beraber sahile iniyoruz kahvaltıya. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Gördük, orayı gezeceğiz birazdan. Burada en fazla köşk, yalı tarzı eski İstanbul yerleşimleri var. O çok güzel. Bu doku çok güzel. Caminin güzelliği vesaire. Kahvaltı için bu Çeşmidil kafeyi tercih ediyoruz. Girişteki bu çeşme çok güzel. Sanırım ismini de buradan almış bu kafe. Manzaranın güzelliği. Hoş. İstanbul Beylerbeyi. Çok güzel bir haftasonu. Kahvaltımız da geldi. Şimdi kahvaltıya oturduk. Çeşmidil restorandayız. Pazar günü Beylerbeyi'ne yolunuz düşerse buraya gelebilirsiniz.
Ne demiştiniz? Arnavut böreği mi?
Ha, Arnavut, Arnavut. Makedonya usulü.
Makedonya usulü Arnavut böreği. Yalnız böreklerinizi bayağı beğendim. Çayınızı da beğendim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
İstanbul'da böyle şey bulmak zor çünkü. Butik börek.
Yağsız, yağsız dediler bizimki, evet.
Normal. Yağsız bir de standart börekçi çok var.
Yok.
Ama
El açması. Yan taraf imalathane, kadınlar özel eliyle açıyor her şeyi.
öyle mi?
Tabii ki.
Ha, kadınlar yapıyor yani.
Yani yufka değil yani.
İşte o yüzden güzel. Video çekiyorum. Diğer arkadaş yapıyor mu yoksa siz satıcı?
Yok, o şef o zaten. Ben motorcuyum abi.
Öyle mi?
Şef o, amir o.
<laughs> Amir o yapmıyor ama.
Amir o abi. Hı?
Yapmıyor.
Börek mi? Yok, içeride bayanlar yapıyor.
Ha, üretim içeride.
Burası İstanbul. Çok keyifli ya. İstanbul'da her şey, her türlü keyfi bulabiliyorsunuz. Yeter ki şehri gezmeyi çok iyi bilin. Şehri çok iyi tanıyın.
Yalnız
İnsanlarla sohbet edin. İstanbul her zaman çok güzel.